Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, az önce video bir anda kesildi. Ben bir şeye bakmaya çalışırken. Ee, şeye bakmaya çalışıyorum. Ee, şuradan gelsin. Heh, ekran görüntüsü almaya çalıştım. Bu acayip bir iğrenç bir canavar. Ölebilirim her an. Evet, yemek yiyeceğim. Evet, yanlış yaptım. Evet, aptal. Evet, ölme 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 ölme. Ya at şunu ya. Bir madene giremedik daha. Allah'ım, bu nasıl bir maden serüveni ya. Aydınlat buraları. Aydınlat. Oğlum, iskelet miskelet sesi duyuyorum. Allah'ım ya Rabbim. Nereye geldik ya? Evet, örümcek. Sen de mi lan? Sen de mi lan? Al lan. Al lan. Hayır, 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 hayır. Abi ben bayağı noob'um galiba. Gel gel. Gel, panayır var, gel. Burada durursam ama ölürüm. Şöyle. Şş, gel. Gel gel. Gel. Gel gel. Gel, deldin deldin zaten deleceğin kadar. Gel. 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 Ölme. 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 Hayır. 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 Çok güzel. Tamam, artık girebilir miyim madene? İzinler verildiyse. Ha, böyle sesler de gelsin zaten. Tamam, zombi. Neyse, alalım artık, yapacak bir şey yok. Oha. Hayır, iskelet olmaz, iskelet olmaz. İskelet olmaz, iskelet olmaz.
İskelet mi ben mi? İskelet mi ben mi? İskelet mi ben mi? Galiba iskelet. Benmişim. Yeah fuck. Tamam. Burası çok güzel bir madene benziyor. Da ben mutlu değilim. Bu ne ya? Oha, panayır var, gel panayır var. Neyse bir daha canlanamayacaklar burada, doğamayacaklar. Buraları hep ışıklandırıyoruz. Evet, mağarayı ele geçirmekle uğraşıyoruz hala. Hadi. Çok güzel. Evet kanka, ikinizi de tek de alırım zaten. Uf, savunma hazır. Gel. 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 Come on. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm abiler. Gel gel. Allah'ım ya Rabbim. Nasıl bir yere düştük daha ilk günden öldük kaldık. Patla, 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 patla bir de, patla bir de, patla bir de. Heh, çok güzel oldu, çok güzel oldu. Bravo. Hayır lan. Anladım abi. Anladım. Size başarılar bu saatten sonra. Hani orada dursun onlar. Patla, patla. Patlayamaz ki, patlayamaz ki, patlayamaz ki. Çok güzel. Orası var bir. Ben buradan devam edeyim. Bu muhtemelen buraya mı açılıyor? Evet. Demiri buldum sonunda. Ama bulduğum yere bak. Bulduğum yere bak. Kaç.
Güzel. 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 Bir daha. Bir daha. Abi ben bunları kazıp gidebilir miyim? Hoş geldin abi. Abi hoş geldin. Öldür abi, öldür, öldür amına. Neyse yat bir daha. Sabah kalkınca gideriz. Aa, nereye kaçayım orada ya? Oğlum her yerde dolmuşlar lan. Keşke buraya birkaç tane şey koyaydık. İskelet miskelet var. Abi görüşürüz gençler. Hala peşimden geliyor ya. Çekil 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 çekil. Koş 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 ve koş ve koş ve koş. Asıl buraya ineceğiz de. Neyse burada bari artık düşmanlar doğmuyor. Canavarlar. O yönden karlıyız. Alıp defolup gideceğim. Aynen kanka gel gel koş. Koş gel koş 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 koş. Koş koş koş. İki. Şu an eyvallah çekiyorum ama zamanı geldiğinde kim kime eyvallah çekecek göreceğiz gençler. Koy şunu. Şöyle ben bir demirden yapayım eşyalarımı şeylerimi. Ha, geldi yine ibine. Ha, burayı da bir bitirebileydim. Yiyeceğim artık, yapacak bir şey yok. Gel. Amına koduğum. Gel. Gel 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 gel. Gel. Amına koduğum. Patla patla. Ha. Patlamazsan ağlardım. Enderman mi o? Evet. Orospu çocuğu. Yarasa. Oy. Oy. İşte bu kadar. Oy oy ne maden ya. Bir şey yapmak bilmiyor. Neyse daha bizim o yerleşeceğimiz yere adam akıllı bir ayar vermemiz gerekecek.
Ee, başka var mı orada? Yok. Şunu kaz. Birazdan kopacak zaten. Kırılacak. Ee, toprakmış lan bu. Şey zannettim. <laughs> Ben diyorum niye olmadı? Dur bir. Sen ver bunları. Bana bir bundan yap. Tamam mı? Ee, ya da boş ver ya, orada şey yaparız. Bana şunu yap. Neredesin taş? Kazma yap. İkiye al. Kırıl gidelim. Ee, burası yok galiba. Gel gel amına koyayım. Öldür. Evet. Aa, örümcek piçi. Creeper ve örümcek piçi. Oğlum her yere gidiyorum, her yerde bir canavar. Her yere gidiyorum, her yerde bir canavar. Gelin meydana. Gelme gelme, vazgeçtim. Gelme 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 gelme. Geleceğim oğlum bir daha. Koy buralara bol bol. Koy buralara bol bol. Gel lan. Piçko. Hı. Aman ölmeyeyim. Gel. Malsın. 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 Nerede şimdi o zombi piçi? Gel lan. Gel amına koyayım. Gel amına koyayım. Gel. Gel amına koyayım. Bir daha amına koyayım. Sövdürtüyorsunuz ha adama. Oğlum burası ne lan böyle? Toprak ver. O gitsin abi, yapacak bir şey yok. Ya orospu çocuğu. Öldüm. Öldüm. O bu ne? Bak artık takacağım bıçağı.
Hiçbir şey görmedim. Tamamdır. Tamam, burayı da güvenceye aldık. Oğlum bu ses ne lan böyle? Allah'ım ya Rabbim. Bu maldır. Güzel, o maldır. Ee, kırık taş. Tamam, çok güzel. Sonunda abi şurada var ya, mağara var galiba. Nasıl sesleri geliyor? Evet abi, evet öyle. Gel seslere bak. Şimdi bir tane daha kafama, bir tane daha gelsin kafama. Tamam tamam, sıkıntı yok. Güzel. Ee, şunları ikiye versene be. iki. Tamam, başka şöyle ver. Haydi gidelim artık, yeter. Yeter, kömür almaya geleceğim bir dahakine. Gel lan. İki canım var. Biri de senin olsun. Biri de senin olsun. Al. O amına koyayım senin. Tamam, yeniden dolu dedik değil mi? Ha, güzel. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim. Şu bir son şeyleri alayım. Eşyalarımı alayım. İki kere öldük. Creeper'lar, zombiler, iskeletler, örümcekler. Dünyada ne illet varsa bizim başımızda. Ama madeni kurtarmayı başardık derken, lan bu hangi maden? Oğlum kaç tane maden var? Neyse biz suyun oradakindeyiz. Ta ileride bir tane daha maden varmış. Hemen hızlıca. Hızlıca. Selam genç adam.
Hı. Hızlı kaç? sıfır sekiz bir altı tabii oğlum. Hı, daha burası var. Neyse arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ederiz. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.